Gazze, Lübnan, Suriye, Yemen ve şimdi de İran. Soykırımcı İsrail İran'a saldırı başlattı. Gece başkent Tahran'a düzenlenen saldırıların ikinci ayağında Tebriz ve Şiraz kentleri hedef alındı.
بر فناوری ها و تکنولوژی های مورد نیاز.
Ulusa sesleniş konuşmasında İran Cumhurbaşkanı Mesut Pezeşkiyan, İran'ın meşru ve güçlü yanıtı İsrail'i yaptığı aptalca eylem için pişman edecek dedi. İranlılara liderliklerine güvenmeleri ve onların yanında durmaları çağrısı yaptı. İran'daki Cemkeran Camii'ne intikam sembolü kırmızı bayrak çekilirken ABD Başkanı Trump'tan İran'a yeni bir tehdit geldi. Donald Trump, Truth Social'dan paylaştığı mesajında gelecekteki saldırıların çok daha acımasız olacağını belirterek İran'a daha fazla ölüm ve yıkımı önlemek için anlaşma çağrısı yaptı. Trump şunları söyledi: İran'a anlaşma yapması için defalarca şans verdim. Amerika Birleşik Devletleri'nin açık ara farkla dünyanın en iyi ve en ölümcül askeri ekipmanını ürettiğini, İsrail'in de bunlardan çok fazla sayıda elinde bulunduğunu ve daha fazlasının da yolda olduğunu söyledim. Ve bu ekipmanları nasıl kullanacaklarını iyi bilirler. Bazı İranlı sertlik yanlıları cesurca konuştu ama başlarına ne geleceğini bilmiyorlardı. Şimdi hepsi öldü ve işler daha da kötüleşecek. Şimdiden büyük can ve mal kaybı yaşandı. Ancak hala bu katliamı durdurmak için zaman var. Planlanmış bir sonraki saldırılar çok daha yıkıcı olacak. İran ortada hiçbir şey kalmadan önce bir anlaşma yapmalı ve bir zamanlar İran İmparatorluğu olarak bilinen şeyi kurtarmalı. Artık daha fazla ölüm, daha fazla yıkım olmasın. Sadece yapın, çok geç olmadan. Tanrı hepinizin yardımcısı olsun.